Evet, merhaba arkadaşlar. Aromatik hidrokarbonlara devam ediyoruz. Geçen dersimizde benzen ve bazı türevlerinden bahsetmiştik. Genel bir kavram haritasıyla izah etmeye çalışmıştık. Bunun yanında benzenin en bilinmesi gereken türevleri nelerdi? Onlardan bahsetmiştik. Şimdi ise aromatik bileşiklerde izomeri, özellikle benzende izomeri kavramından bahsedeceğiz. Bu kavramlarla konumuzu tamamlamış olacağız. En son olarak bu videonun sonunda arkadaşlar benzenin genel tepkimelerinden bahsedeceğiz. Kimyasal tepkimelerinden. Nitrolama tepkimesi ne şekilde olur? Alkilleme tepkimeleri ne şekilde olur? Halojenlenme tepkimeleri ne şekilde olur? Bunlar üzerinde duracağız. Belli başlı benzenin türevlerinin yükseltgeme ve indirgemelerinden bahsedeceğiz. Bu konuyu bu şekilde noktalamış olacağız. Evet, videoya geçiyorum arkadaşlar. Aromatik bileşiklerde arkadaşlar izomeri kavramı. Aromatik bileşiklerde nerede izomeri? İzomeri kavramı. Birinci izomeri kavramı arkadaşlar dibenzenler. Dibenzen yapıları. Yapıları nelerdir? Bunlara bakacağız. Dibenzen yani benzenden iki tane hidrojen koparılmasıyla arkadaşlar benzenden benzenden iki tane iki tane hidrojen koparılmasıyla masıyla bu kopan hidrojen yerine arkadaşlar yerine atom ya da gruplar bağlanır. Var bağlanmasıyla oluşur. Masıyla oluşur. Bunlar nelerdir? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Benzen yapılarını sarıya dönüştüreyim. Evet arkadaşlar, benzen yapısını çizelim. Benzen yapısında iki tane hidrojen kopmasıyla, şurada mesela hidrojenlerin kopmasıyla eğer bir ve ikinci karbonlarda arkadaşlar, karbonlarda ise yapı orto yapısıdır. Orto izomerisidir diyebiliriz. İkincisi, eğer bir ile üç arasındaysa arkadaşlar, bir ve üçüncü karbona bağlıysa arkadaşlar bu meta konumundadır.
Eğer bir ile dört arasındaysa arkadaşlar, bir ve dördüncü karbonlarda ise burada da para konumu oluşmuş olur. Evet, orto, meta ve para konumları bu şekilde izah edilebilir. Bakalım, örnek verelim. Şöyle bir benzen yapısı olmuş olsun. Şuraya C H üç bağlayalım. Şuraya C H üç bağlayalım. Bakın dikkat edin. Hidrojen, iki tane hidrojen koptu, yerine metil grupları geldi. O zaman biz buna ne diyebiliriz arkadaşlar? bir ve ikide. Şuraya numara verirseniz bir ve ikide dimetil var arkadaşlar. Dimetil, dimetil benzen şeklinde isimlendirilir. Dimetil benzen şeklinde. Şurada bir iki konumunun özel ismi vardı arkadaşlar. Orto, orto, dimetil, dimetil benzen şeklinde ne yapabilirsiniz? İsimlendirebilirsiniz. Evet, orto kısmı bu şekilde. Bu arkadaşlar şu şekilde de olabilir. Bakın. bir ile üç arasında bağlı olabilir. Şurası C H üç olabilir. Şurası C H üç olabilir. bir ile üç arasında olduğu için bir üç dimetil, dimetil. Yapı nedir arkadaşlar? Benzen yapısıdır. bir üç dimetil benzen şeklinde bunu isimlendirebilirsiniz. Veya arkadaşlar bir üç konumuna ve ne diyordum? Meta diyordum. Meta dimetil, dimetil benzen şeklinde de isimlendirilebilmektedir. Evet arkadaşlar, şunun özel bir ismi var. Ksilen yapısıdır aynı zamanda. Buna meta ksilen de denilebilir. Yukarıda da arkadaşlar ksilen şeklinde ifade edebilirsiniz. Orto ksilen şeklinde ne yapılabilir? İsimlendirilebilir, özel isimlendirme. bir dört konumuna bağlıysa eğer, bir dört konumuna bağlıysa burası C H üç, burası C H üç konumu. bir ile dört arasında arkadaşlar metil grupları var. Dimetil, dimetil benzen yapısıdır bu. Dimetil benzen yapısı. bir dördün özel konum olduğunu söylüyoruz. Zannediyoruz arkadaşlar. Para konumudur. Para, dimetil, dimetil benzen yapısı elde edilmiş olur. İzomeri dedik arkadaşlar bunlara. Bunların kapalı formülleri aynı fakat Dizilimleri, bağlanma yerleri farklı olduğu için bunlar birbirlerinin aromatik bileşik izomerleridir diyebiliriz. İkinci konu başlığım arkadaşlar. Tribenzenler ne şekilde olur? Tribenzenlerde de benzer bir durum var. Onu da izah edelim. İkinci durum diyelim şuna. Tribenzen yapılarında yapılarında izomeri nasıl olur? Ona bir bakalım. İzomeri kavramı. Yine üç konum benim için önemlidir arkadaşlar. üç konum benim için önemlidir. Eğer ki bir benzen halkasından üç tane hidrojen koparırsanız bu üç hidrojen arkadaşlar ardışık geliyorsa, yani komşu karbonları ilgilendiriyorsa bu yapı nedir arkadaşlar? Visinal yapısıdır. Visinalın diğer ismi nedir arkadaşlar? Komşulu. Eğer ki arkadaşlar eğer ki koparmış olduğunuz hidrojenler bir, üç, beş konumundaysa arkadaşlar, bir, üç, beş konumundaysa bu nedir arkadaşlar? Simetriktir. Simetrik izomerisi olmuş olur. Burada nedir arkadaşlar? Visinal yapısında bir, iki ve üçüncü karbon atomlarındaysa visinal yapısı. Eğer bir, üç, beşte ise simetriktir. Eğer ki arkadaşlar yapı birde, üçte ve dörtte ise, yani bir, üç ve dört yapısındaysa bu da nedir arkadaşlar? Asimetriktir. Metrik. Asimetrik izomeri diyebiliriz. Örneklendirelim bunu. Mesela şöyle bir örnek verebiliriz arkadaşlar. Şuraya klor bağlayalım. Klor bağlayalım. Klor bağlayalım. bir, iki, üç konumunda olduğu için arkadaşlar bir, iki, üç trimetil benzen şeklinde ne yapılabilir? İsimlendirilebilir. Özel konum bir, üç, bir, iki, üç neye karşılık gelir arkadaşlar? Visinal yapısı. Visinal dersiniz bunun yerine. Gerisi aynı yazarsınız. Tri metil benzen şeklinde ne yapılabilir? İfade edilebilir. Gelelim arkadaşlar simetrik yapılara. Simetrik yapıları ne şekilde olur ona bir bakalım. Eğer ki arkadaşlar yapı yine aynı olmuş olsun. Şurada klor olmuş olsun. üçte klor olmuş olsun. Pardon, şunu sileyim.
Şurası klor olmuş olsun. Şurada da klor olmuş olsun. Bakın. O zaman ne olmuş olur? bir, üç, beş trimetil benzen şeklinde ne yapılabilir? İfade edilebilir. Veya bir, üç, beşin yerine ne yazabilirim? Simetrik diyebilirim. Simetrik trimetil benzen şeklinde bunu isimlendirebilirim. Son olarak asimetrik ne şekilde oluyor ona bir bakalım. Yine benzen halkası, şurada klor olmuş olsun. Şurada klor olmuş olsun. Şurada klor olmuş olsun. Bu ismi nedir arkadaşlar? bir, üç, dört trimetil. Trimetil benzen şeklinde isimlendirilebilir. bir, üç, dördün yerine ne yazabilir arkadaşlar? Asimetrik. Asimetrik trimetil, trimetil benzen şeklinde ne yapılabilir? İsimlendirilebilir. Evet arkadaşlar. Umarım e, izomeri kavramı anlaşılmıştır. Şimdi benzenin arkadaşlar, benzenin e, kimyasal tepkimelerine bakalım. Benzen tepkimeleri diyelim. Meleri ne şekildedir? Birazcık daha onun üzerinde duralım arkadaşlar. Her sene bunlarla ilgili sorular gelebilmektedir. Dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum. Birinci tepkimem arkadaşlar nitrolama. Nitrolama tepkimeleri. Nitrolama tepkimesi ne şekildedir? Onlara bir bakalım arkadaşlar. Eğer ki siz bir benzeni arkadaşlar, benzen H N O üç, pardon şunu siliyorum. H N O üç katalizör olarak, nem çekici olarak da arkadaşlar H iki S O dört ile tepkimeye koyarsanız tepkimesi sonucu sonucu nitrobenzen oluşur. Nitrobenzen oluşur. Bakalım sistem ne şekilde işliyor. Bir benzen halkası arkadaşlar. Bir benzen halkası olsun. Bunu H N O üç nitrik asitle tepkimeye koyuyorum. Ne eşliğinde arkadaşlar? H iki S O dört eşliğinde. Bunun sonucunda ne açığa çıkar arkadaşlar? Bunun sonucunda N O iki yani nitrobenzen çıkar. Nitrobenzen çıkar.
Şuraya dikkat edin arkadaşlar. Nitrobenzeni daha da nitrolayabilir miyim? Evet arkadaşlar, daha da nitrolayabilirsiniz. Nitro, yukarıdaki nitrobenzeni alın arkadaşlar. Yukarıdaki nitro grubunu alın. Tekrardan bunu H N O iki, H N O üç ile tepkimeye koyun. Tabi yine ne katalizöründe H iki S O dört nem çekici olarak kullanmak şartıyla. Burada arkadaşlar oluşan ürüne şöyle bir bakalım. Nitro şuradaydı arkadaşlar. Peki öbür nitro nereye bağlanır arkadaşlar? Meta konumuna bağlanır. Meta yönlendiricisidir. Müfredatta olmadığı için arkadaşlar bunu anlatmıyorum. Meta yönlendiricileri e, nitro grubu artı yükle yüklendiği için arkadaşlar karbokatyonu, arenyumu ne yapacaktır arkadaşlar? Meta konumuna yönlendirecektir. Peki buradan meta dinitro benzen yapısı oluşur. Arkadaşlar bakın. Meta dinitro dinitro benzen yapısı. Benzen yapısı. Peki bunu daha da nitrolayabilir miyim arkadaşlar? Evet. Bunu daha da nitrolayabilirim arkadaşlar. Şurada N O iki vardı. Meta konumuna N O iki gelmişti. Bunu tekrar H N O üç ile yani kezzapla tepkimeye koyarsanız arkadaşlar simetrik bir nitro yapısı elde etmiş olursunuz. Şurada N O iki, şurada N O iki, şurada da N O iki oluşmuş olur. Yani bir, üç, beş <clears throat> trinitro benzen yapısını ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz. Evet, bir benzene bir nitro bağlayabileceğiniz gibi reaksiyonu devam ettirip ikinci nitroyu da meta konumuna bağlayabilirsiniz. Daha da reaksiyonu ilerletip arkadaşlar bir, üç, beş noktasına da ne yapabilirsiniz? Nitrolama şansınız var. Müfredatta arkadaşlar bu kadar geniş soracağınızı zannetmiyorum ama yine her ihtimale karşı bilin istedim. Evet, ikinci tepkime türüne bakalım arkadaşlar. İkinci tepkime türüm. İkinci halojenleme. Halojenleme tepkimesi verebilir. Bu yer değiştirme tepkimesiyle ancak mümkün olabilir. Siz bir benzen yapısını alırsınız arkadaşlar. Benzen yapısını alırsınız. Benzende biliyorsunuz her karbonda bir tane hidrojen bağlıdır. Bunu klor ile demir üç klorür katalizörlüğünü kullanırsanız arkadaşlar bunu ne yapabilirsiniz? Bunu klorlayabilirsiniz. Yani halojenleyebilirsiniz. Peki alkil benzenler arkadaşlar halojenlenebilir mi? Şuraya dikkat edin. Bazı birkaç denemede gördüğüm için ufaktan bir anlatayım. Mesela toluene ele alalım arkadaşlar. Toluen yapısını ben halojenleyebilir miyim? Ona bir bakalım arkadaşlar. Şunu klorla tepkimeye koyduk. Yine demir C L üç. Burada yönlendirmeler çok çok önemli arkadaşlar. Keşke bunu anlatma şansım olsaydı. Ama maalesef da arkadaşlar orto para yönlendiricileridir. C H üç orto konumuna klor bağlanmış olur. Bunun bir ürünü daha da var arkadaşlar. Para konumuna da bağlanır bu. C H üç klor şeklinde ne yapılabilir? Orto para yönlendiricileri şeklinde anlatılabilmektedir. Evet, üçüncü tepkimem arkadaşlar. Üçüncü tepkimem alkilleme. Alkilleme tepkimesi ne şekilde veriyor? Ona bir bakalım arkadaşlar. Burada da katalizör olarak arkadaşlar alüminyum klorürü kullanabilirsiniz. Klorun fazlası ortamda bulunması için arkadaşlar yapıda mutlaka bir alkil halojenür olması lazım. Mesela C L kullanılabilir. Metil klorür kullanılır. Alüminyum klorür katalizöründe A L C L üç katalizöründe ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Bunu kullanabilirsiniz. Burada ne olmuş oldu arkadaşlar? C H üç oluşmuş oldu. Toluen yapısı. Toluen yapısı oluşmuş oldu. Evet, dördüncüsü arkadaşlar. Nitro benzenler arkadaşlar ne yapılabilir? İndirgenebilir. Yine aynı şekilde amino benzenler yükseltgenebilir. Zaten bunlar birbirlerine ters olacak. Göstereceğim birazdan. Evet, dördüncüsü arkadaşlar. Dördüncüsü nitro bileşiklerin indirgenmesi. Nitro bileşiklerinin indirgenmesi, indirgenmesi veya arkadaşlar veya şöyle yapıyorum. Amino amino benzenlerin yükseltgenmesi.
Bunlara bir bakalım. Nitro bileşiklere şöyle bir bakalım arkadaşlar. Nitro benzen hangisiydi? Nitrobenzen yapısı şu şekildeydi. Bunun ne ile arkadaşlar indirgeyeceğim? H iki ilave edeceğim tabi. Bunu kalay hidroklorik asit birleşiminden ancak ne yapabilirsiniz? Oluşturabilirsiniz. Çünkü ortamın pH'ı bunu etkileyecektir bu reaksiyonu. Ortamın asidik olması lazım. Derişik asit olması lazım. Bunun sonucunda ne oluşur arkadaşlar? N H iki anilin oluşur. Anilin. O zaman nitro benzenler indirgendiğinde neyi oluşturacak arkadaşlar? Anilini oluşturacak. Bunun yükseltgenmesi nasıl olur? Yükseltgenme tepkimesi nasıl olur? Bir amino benzeni alırsınız arkadaşlar. Bir amino benzeni alırsınız N H ikide. Yükseltgenme işlemi arkadaşlar oksijenle olur. Tabi bu K M N O dört eşliğinde ortamın ne olması lazım? Yine asidik olması gerekiyor. Bunun sonucunda neyi oluşturacağım arkadaşlar? Bildiğiniz üzere nitro grubunu oluşturacağım. Yani nitro grubu indirgemesiyle anilin, anilin yükseltgenmesiyle nitro grubu oluşmuş olur. <clears throat> Evet arkadaşlar. Alkil benzenlerin yükseltgenmesi de önemli arkadaşlar. Ö S Y M bununla ilgili de soru sormuş. Kısaca şöyle bir anlatayım onu da. beş oldu herhalde. Alkil, alkil benzenlerin, alkil benzenlerin yükseltgenmesi. Yükseltgenmesi ne şekilde olur? Ona bir bakıp videoyu noktalayacağım. Mesela toluen arkadaşlar. Toluen yapısına şöyle bir bakalım. C H üçtür arkadaşlar. Bunu ne yapacağız arkadaşlar? Yükseltgeyeceğiz. Ne eşliğinde? K M N O dört. Potasyum permanganat eşliğinde. Tabi yine burada da ortamın asitliğine dikkat etmemiz gerekiyor. Bunun sonucunda arkadaşlar benzoik asit oluşur. Benzoik asit C O O H oluşmuş olur. O zaman biz buna da ne diyoruz arkadaşlar? Benzoik asit diyeceğiz. Evet arkadaşlar, benzenlerin tepkimeleri bu şekilde. Hepsini bilmenize fayda var arkadaşlar. Ee, böylelikle arkadaşlar hidrokarbonlar kısmını bitirmiş oluyoruz. Bir dahaki videomuz arkadaşlar fonksiyonel gruplar hakkında olacak. Herkese iyi çalışmalar.